Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir papatya oyasının yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler krem rengi, sarı, kahverengi ve yeşil. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Videomun alt bölümündeki abone ol kısmına tıklayıp zili aktif olarak işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. 3 zincir çekiyorum. Tekrar dibindeki yuvaya giriş yaptım. Bir yuva oluşturdum. Tekrar 3 zincir. Dibindeki diğer yuvaya geçiş yapıyorum. İkinci yuvamı oluşturdum. Tekrar 3 zincir ve diğer yuvama geçiyorum. 3 zincir çektim. Tekrar dibindeki yuvaya geçtim. 3 zincir çekerek toplamda 4 yuva yaptım arkadaşlar. Tekrar dibine aynı şekilde 2 yuva daha yapıyorum. 5 oldu ve 6. Toplamda 6 yuva oldu. Tekrar zincir çekiyorum. 7, 8, 9 zincir çektim. Tersini çevirdim. Arada bir yuva bırakarak ikinciye yuvamı yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. Bir zincir çektim. Yuvamın içine bir sık iğne ile başlıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. 2, 2, 2 çıkardım. Tekrar 5 zincir çektim. Trabzanımın ara kısmından giriş yaptım. Ve sık iğne ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5 sık iğne yaptım. 6.yı yuvaya yaparak yaprağımı tamamladım. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Üzerinde yapmış olduğum zincirli yuvanın içine bir sık iğne yaparak devam ettim. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 5 zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. Ve zincirimin ara kısmından girerek üzerinde bir yuva oluşturdum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Zincirimin ara kısmından girerek ikinci yuvamı oluşturdum. Tekrar 5 zincir.
Aynı şekilde zincirimin ara kısmından girdim. Toplamda 5 zincir çekerek 3 yuva yaptım. Tekrar 2 zincir çektim. Aynı yere giriş yaptım. 2 zincir, zincirimin ara kısmından girdim. 2 yuva oldu. 2 zincir, 3. yuvamı yaptım. 2 zincir, 4. yuvamı yaptım. 2 zincir, 5. yuvam oluştu. Tekrar 2 zincir, son olarak 6. yuvamı da yaptım. Zincirimin üzerine. Alt kısmındaki yuvaya giriş yaparak yaprağımı bu şekilde tamamladım. Tekrar 6 zincir çekiyorum. Normalde 5 zincir çekiliyor. Ben biraz daha uzun olmasını istediğim için 6 zincir çektim. Tekrar üzerine iki kez ip aldım. Yuvamın içinden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın ara kısmından giriş yaparak tepede bir yuva oluşturdum. Tekrar 6 zincir. Alt kısmındaki yuvaya geri dönerek orta kısmındaki papatyamın altını yaptım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Üzerine 5 zincir çektim. Trabzanımın ara kısmından giriş yaptım. 5 sık iğne ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.'yı yuvama giriş yaparak tamamladım. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Modelimin tersini çevirdim. Tepe kısmındaki yuvaya giriş yaparak ekledim. Tekrar 5 zincir çekiyorum ve ön kısmını çevirdim. Zincirimin ara kısmından giriş yaparak ilk yuvamı yaptım. Tekrar 5 zincir. Tekrar ara kısmından giriş yaptım. İkinci yuvamı oluşturdum. 5 zincir daha çekiyorum. Zincirimin ara kısmından giriş yaparak üçüncü yuvamı tamamladım. Tekrar 2 zincir. Zincirimin ara kısmından giriş yaptım. 1 oldu. 2 zincir. Ara kısmından giriş yaptım. 2 oldu. Tekrar 2 zincir. Zincirimin ara kısmından girdim. 3 oldu. 2 zincir. Ara kısmından girdim. 4 oldu. Toplamda 6 yuva yapıyorum.
Tekrar 2 zincir aynı yere giriş yaptım. Son olarak bir yuva daha yapıyorum. 2 zincir çekerek alt kısmında da 6 yuva oluşturdum. Tekrar bir alt kısmındaki zincirli yuvama sık iğne yaparak giriş yaptım. Bu şekilde yaprağımı tamamladım arkadaşlar. Tekrar alt kısmındaki yuvaya sık iğne yaparak tamamladım. 3 zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya geçiş yaptım. 3 zincir dibindeki yuvaya geçiş yaptım. 3 zincir dibindeki yuvaya geçiş yaptım. Tekrar 3 zincir. Toplamda bu şekilde 4 yuva oluşturdum arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum. Üzerine bir aldım. Yuvamın içinden giriş yaptım. Önce bir, sonra iki. İçinden tam çıkarmıyorum. Tekrar üzerine aldım. Aynı yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki. Tam çıkarmadan üzerine aldım. Toplu bir şekilde hepsini geçirdim. 4 zincir çekiyorum. Kenar kısmındaki sık iğnenin dibinden bir yuva yaptım. Tekrar 2 zincir çektim ve yuvama geri döndüm. Bu şekilde minik yapraklar yapıyorum. Dibindeki yuvaya geçiş yaptım. 2 zincir çektim. Üzerine bir aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce bir, sonra iki. İçinden tam çıkarmadan geçirdim. Üzerine aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce bir, sonra iki geçirdim. Üzerine aldım. Toplu bir şekilde hepsini geçirdim ve 4 zincir çekiyorum. Tekrar sık iğnemin kenar kısmından giriş yaparak tepesinde yuvamı oluşturdum. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya giriş yaptım. İkinci yaprağım oluştu. Dibinde diğer yuvama geçiş yaptım. 2 zincir üzerine bir aldım. Giriş yaptım. 1, 2 çıkardım. Üzerine aldım. Giriş yaptım. Önce bir, sonra 2. İçinden tam çıkarmadan üzerine aldım. Hepsini toplu bir şekilde çıkardım ve 4 zincir çekiyorum. Aynı şekilde bunu da kenar kısmından yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya indim. Zincirle diğer yuvalarıma devam ediyorum. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum.
Elimle düzelterek modelimin alt yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Üst kısmındaki fıstığımın yapımına geçiyorum. Kahverengi ipimi aldım. Tekrar model bezimi alarak ara kısmındaki yaptığım yuvanın içine bir sık iğne yaparak giriş yapıyorum. Tekrar 12 zincir çekiyorum. Zincirimi çektim. Tekrar ipimi az uzatarak zincirimin alt kısmından girdim. İpimi aldım, çıktım. Tekrar bir zincir çekerek ipimi uzatıyorum bu şekilde. Bir. Altından girdim, ipimi aldım, çıktım. Bir zincir çektim, uzattım, 2. Altından girdim, ipimi aldım, çıktım. Bir zincir çektim, 3. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar fıstık dolgumu yapmaya. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Toplamda 20 dolgu yaptım bu şekilde. Üzerine aldım. Hepsini toplu bir şekilde içinden geçirdim. Tekrar yuvamın içine giriş yaparak bu şekilde sıkıştırıp fıstığımı yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum. Ara kısmındaki fıstığım bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Üst kısmındaki sarı yapraklara geçiyorum. Sarı ipimi aldım. Model bezimin tersini çevirerek kahverengi fıstığımı yaptığım yuvanın kenar kısmından giriş yapıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar zincir çekiyorum. 17 tane. 17 zincir çektim bu şekilde. Bakıyorum. Bir zincir daha çektim. 18 oldu. Tekrar fıstığımın diğer kısmından yuvaya giriş yaparak sık iğne ile arka kısmındaki yuvamı yaptım. Bir zincir çektim. Ön kısmını çevirdim.
Yaptığım zincirli yuvanın içine bir sık iğne yaparak giriş yaptım. Tekrar 12 zincir çekiyorum. 12 zincirimi çektim. İpimi uzatıyorum. Tekrar alt kısmından girdim. İpimi aldım, çıktım. Bir zincir çekerek ipimi uzattım. Alt kısmından girdim. İpimi alıp çıktım. Bir zincir çekerek ipimi uzattım. Alt kısmından girdim. İpimi aldım, çıktım. Bir zincir çekerek ipimi uzattım. Bu şekilde devam ediyorum. 4 oldu. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ve 20. Toplamda 20 kez dolgu yaptım. Üzerine aldım ipimi. Hepsini toplu bir şekilde içinden geçirdim. Tekrar alt kısmındaki zincirli yuvamın içine giriş yapacağım. Milimle ipimi sıkıştırarak bir sık iğne ile fıstığımı tamamladım. İlk fıstığımı yaptım. Tekrar 12 zincir çekiyorum. İpimi uzattım. Zincirimin alt kısmından girdim. İpimi aldım, çıktım. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. 1 oldu. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Toplamda 20 kez dolgu yaptım. Üzerine aldım. Hepsini toplu bir şekilde içinden geçirdim. Tekrar alt kısmındaki zincirli yuvama giriş yapıyorum. Sık iğne yaparak fıstığımı tamamladım. İkinci fıstığım da bitti. Aynı şekilde 3 fıstık daha yapıyorum. 12 zincir çektim. Buraya da aynı şekilde toplamda 20 dolgu yapıyorum. İpimi uzatarak 1 2 3 4 5 6 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Toplamda 20 dolgu yaptım. Üzerine aldım ipimi. Hepsini toplu bir şekilde içinden geçirdim. Tekrar zincirli yuvama giriş yaparak müdümle ipimi sıkıştırarak fıstığımı ekledim. 3 fıstık oldu. Ben kamera arkasında 2 fıstığımı da tamamlayıp geliyorum. 5 fıstığımı tamamladım. Son olarak alt yeşil yuvama bir sık iğne yaparak tamamlıyorum çiçeğimi. Tekrar bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum. Çiçeğim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Ara kısmındaki süsün yapımına geçiyorum. Sarı ipimi aldım. Tekrar model bezimi alarak ikinci sinek kanadımın yuvasının içine sık iğnemi yaptım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya sık iğne yaptım. İlk yuvam oluştu. Tekrar 5 zincir aynı yuvaya. İkinci yuvamı oluşturdum. 5 zincir daha çektim. Tekrar aynı yuvaya sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum. Ara kısmındaki süslerimi de yaptım. 5 zincir çekerek her yaprağın üzerine 3 yuva yaptım arkadaşlar. Modelim bitti, bu şekilde oldu. Şahane bir güzellik çıktı ortaya. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.